Tutku ve bilgelik arasındaki uyumun sırrını keşfedin. İçtenlikle sevmeyi ve bilinçli yaşamayı öğrenin. Hoş geldiniz dostlar. Bu videoda gerçek gücün aslında dengede yattığını tartışıyoruz. Sevgi içten ve eksiksiz olmalı, eylemler ise düşünceli olmalıdır. Devam etmeden önce beğenin, kanala abone olun ve izlenimlerinizi bırakın. Burada birçok akıllıca ve faydalı şey öğreneceksiniz. Tutku artı akıl eşittir yaşam uyumu, yoksa yıkım olmadan nasıl sevilir? Aşkta çılgın ol, hayatta bilge ol, demişti Kleopatra. Bu sözler, kalp ve zihin arasında denge için bir formül gibi geliyor. Aşkta cesur ve tutkulu olmayı, duyguları bastırmamayı tavsiye ediyor, çünkü ilişkileri canlı kılan samimiyet ve ateştir. Ancak günlük ilişkilerde Kleopatra şunu hatırlatır, duyguların zihnini bulandırmasına izin verme. Bilgelik, sonuçları görme, değerlerine uygun yolu seçme yeteneğidir. Aşkın kalbini aydınlattığı ve bilgeliğin adımlarını yönlendirdiği bir hayat yaşa. Aşkın bir ilham kaynağı, bilgeliğin ise yol gösterici bir yıldız olmasına izin ver, böylece her adımımız bilinçli ve anlam dolu olsun. Her zaman hatırla, gerçek güç dengede yatar, aşk samimi ve eksiksiz, eylemler ise düşünceli olmalıdır. Beğenin, kanala abone olun ve izlenimlerinizi bırakın, burada akıllı, nazik ve ebedi olmayı öğreniyoruz.